Bugün Derya'mı daha yeni çıkarıyorum. Bugün
Akşam.
akşam çıktı. Gel Derya'cığım. Gel şekerim gel. Gel balım gel. İnanmasanız bak akşam karanlık. Hava karardı, Derya Hanım dışarı teşvik ediyorlar şu anda. Kız geliyor mu?
Geleceğim dur.
Gel bir zahmet hadi ya. Hı. Gel kuzu gel. Gel gel Ceylan gel. Kuzu Ceylan gel.
Buralar soğuk.
Ha yok. Buz buz. Ha asıl buza çıkmadı hadi gel. Aha.
Aha.
Bak hava karanlık görüyor musunuz? Ya <laughs> Derya. Gel hayatım gel. Vallahi. Hatun. Ne var? Sen ne diyorsun? Sobayı yakayım mı?
Çıkamıyorum.
Aha çıkamıyor dur. Dur hayatım dur dur dur. Hadi bismillah ya Allah. Gel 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 gel. Hatun sobayı yakayım mı? Soğuk la.
Tamam.
Ne oldu, üşüyor mu?
Yok.
Üşümüyor mu?
Birazdan.
Vallahi Derya'nın en güzeli huyunu seviyorum. Hemen üşümez. Ben donuyorum, hatun birazdan üşüyecekmiş.
Evet.
Hatun ne güzel yanıyor. <laughs> Ha?
Çok sıcak oldu.
Ne güzel oldu işte, ne güzel bak. Ya bırakılıyor mu hatun? Ya gerek var mı?
Getir azıcık. Gerek yok ya.
Aha. Pizzadan kalan suyu da yapayım ya. Daha güzel olur. Şişt. O yumurta yok ne?
İstiyorsan ver.
Çift sarılı yıkayayım mı?
He ver.
Kaşar. Niye kaşar çok güzel ya?
İstemiyorum, canım istemiyor.
Sen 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 ben canım istiyorum. Oy oy Yo yo.
Buralar çok sıcak oldu.
Ne güzel işte. İlk defa soba yandı ha. Bu kadar yandı soba da. Bu kadar ısıtmayız ha. Vallahi.
He, ezan okunuyor.
Sabaha kadar mı?
Yo, yirmi dört dakika var.
Nerede okunuyor ya?
Bir şey okunuyor da.
Bence bir şey okumuyor. Hatun.
Az camı açak mı?
He? Yok. Ne açık mı? Camı niye açıyorsun Hatun? İlk defa ısınıyorsun sen burada ya dur.
Ben şu tarafa bir, şu tarafa bir kaçayım ben Sait.
Nereye? Kaç Hatun'um? Nereden kaçacaksın?
Hı.
Allah'a kaçacak yer bulur kendine. Allah'a. İlk defa soba yandı ya. Vallahi ben böyle bir soba. Buraya ilk defa ısınıyor ha.
Yo, ısınmıyor.
Gel az gel. Nereden gelmek istiyorsun? Dur. Allah. Bizim aç kurtlar bir sen şey kokuyu alırsa var ya tamam olur. Yıkar ortalığı. Allah'a. Allah. Buna sıcak oldu be. Ya bu kadar soba yanar mı ya Allah'ım. Bir yumurta gibi daha kale. Beş sarılı mı dört sarılı mı? Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Şşş. Ne sarısı varmış lan Derya.
Tek.
Kocaman iki tane.
İki tane mi?
Ha. Çift sarılı. Biz de arkadaşlar şu an hepsini alırız. Yumurta. Şöyle koyak. Aha. Aha. Tamam. Biraz daha koyalım.
Allah'a. Hatun. Oh. Çay bile deme hazırlandı biliyor musun? Deryacığım. Çay demledik. Oh. Güzeller bak lan. Ekmek var mı ekmek? Hey. Aç ekmeği yemez yine bu. Somun ekmeği bandıracağım. Var mı?
Bilmiyorum Sait, tansiyon düşük.
Ben bir şey yapmadım tansiyonumu. Düşürmeyeydin. Allah Allah. Ben sana tansiyon düşür dedim mi?
<clears throat>
Allah'ın güzel olur abi. Aha. O da. He. Seni de onu yapayım oğlum sen şimdi. Tansiyon düşüyorsun da. Yapmam gerekiyor şunu yapayım.
Yo açayım açayım birazdan düzelir.
E gel o zaman hadi. Açım açım diyor da gel o zaman. Hazır yavrum gel.
Ay.
Hazır bu tarafa gel gel. Somun ekmeği aldım ben sana tam buğdayı. Gel.
O camı biraz açak.
Aşağı aşağı gel. Bir şey var ama. Ne olacak? Ne yoksa koyacağız hatun? He.
Karton var daha orada.
Hadi.
Yastığın üstünde.
Aha. Aha. Gel bakayım. Süper. Hani dişin dolgusu bir kokuyor ya. Yemek ya vallahi. Tamam sen havalı tamam.
Evet.
Aha.
Tamam. Baya.
Ay.
Camı da açtırdı ya sonunda. Vallahi hatun.
Demek ki ısınıyormuş burası.
Allah bir şeyler oluyor hatun, yapacak bir şey yok.
Yıkıldı bir şey.
Yıkarım ben. Ben yıkıcılar oturuyorum çünkü.
Haşim ve de katlarım mı diyorsun?
Haşim ve katlarım.
Çok yazık.
Çok sert bakarım.
Ben seni yumuşaksın sanıyordum.
Yok. Haşim var.
Nazik, naziksin sanıyordum.
Yok, nazik değilim maalesef. Nazikler geri kayboldu. Haşim ve katlarım. Çok sert bakarım.
Yapma ya.
Vallahi.
Bak bakayım. Yok, hiç korkmadım.
Bunları koymadım.
Soğusun, çok kaynar. Sen başla hemen. Sen başlayınca içim rahat ediyor.
Ha, önce ben yanayım ya kardeşim.
Önce. Evet.
Önce ben yanarım, tamam. Anladım. Şöyle şöyle. Ama doktor iki saat sıcak soğuk hiçbir şey yemez dedi.
Öyle yapma o zaman.
Ya olmaz mı lan?
Oldu. Sait bugün dişine endodontiye gitti. Dolgu falan yapıldı.
Evet, bugün Donti'ye gittik, Donti'ye. Sıcak sanki yiyemem, bunu bir böyle.
Tamam, bekliyorum.
Hmm. Allah'ım. Hmm. Hatun be. İçli köfte canım çekiyor.
Yapma ya.
Vallahi billahi. Ne o yok, ne öyle yok.
Çok zahmetli.
Ben yapayım mı? Maraş'a söyle, Maraş'a göndersinler. Ha?
Su içiliyor mu?
Yok.
Bir yerlerden ses geliyor, müzik sesi.
Hmm.
Ha, düğün var.
Sanayide ne yapıyorlar biliyor musun? Böyle bir soba kuruyorlar hazır.
Ha.
Şey yanık dolduruyorlar. Akşama da yanıyor. Aha. Düşmedi ki yine.
Olsun.
Ben yiyeyim. Yiyeyim.
Günah günah. İsraf haram. İki üç ay bir şey yemez dedi oranlar. Ne anladım ben bu dişlerden o zaman? Ne yaptık o zaman? Kız.
Öyle şey olur mu ya?
Bir de imza atıyor. Ne imza var?
Çok yapmışım. Kaç yumurta?
Üç. İki, iki. Dokuz ya. Evet. Yağmur ne arıyor oğlum? Güzel olmuş. Gitsin boş ver ya. Aman.
Açlıktan midem guruluyor hala. Nasıl iş?
Kok kuruyor kok. Hala aç mısın karı?
Yok.
He. Ha, diyor. Sen ne yapıyorsun? Canlı yayın yap. Ben kaçayım. <laughs> Allah.